Sıcak su hattı buradan geliyor abi.
Evet.
Buradan aşağı iniyor. Tam o dirsekte kaynak yerinde patlak var. Bence arka taraftan açılır, halleder.
Şu bölge.
Yok, o kadar yukarıda değil. Heh, tam oralarda. Aynen. Ölçüldüğü takdirde buraya geliyor zaten. Tamam. Evet arkadaşlar, kaçağımız banyo bataryamıza delikli T kullanmışlar. Delikli T'nin altındaki ekten kaçırıyor. Arka tarafa banyo buranın. Teksin tesisat. Evet. İşlem tamam. Teksin tesisat.
O gösterdiği şekilde altını doldurdun değil mi?
Aha. Batarya düz değil mi?
Hayır, düz de. Dediğim gibi doldurdun değil mi dedim.